Ordu Valiliği'nde sabah saatlerinde bir protokol imzalandı. Protokol Altınordu ilçesine sekiz derslikli bir anaokulu yaptırılmasını kapsıyor. Altaş ailesi, Ordu İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Ordu Valiliği arasında imzalanan protokol kapsamında yapılacak olan anaokulu Derya Yeşim Altaş'ın ismini taşıyacak.
Birkaç gün sonra tarımla ilgili bir çalışmamız olacak.
Altaş ailesi tarafından Altınordu ilçesine yaptırılacak olan sekiz derslikli Derya Yeşim Altaş Anaokulu için Ordu Valiliğinde protokol düzenlendi. Ordu Valisi Tuncay Sonel'in makamında düzenlenen törende Altaş Şirketler Grubu Yönetim Kurulu üyesi Uğur Altaş, Altaş Koleji Yönetim Kurulu Başkanı Selman Altaş ve İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Fatih Vargeloğlu da hazır bulundu. Ordu Valisi Tuncay Sonel, Altaş ailesine istihdam ve eğitime verdikleri destekten ötürü teşekkür etti.
Bugün onurlu ve mutlu bir günü daha yaşıyoruz. iki bin bir, iki bin yirmi bir yılının ilk haftasında hayırlı bir iş için bulunmaktayız. Ee, Altaşlar ailesi ordumuzun hakikaten değerlerinden, e, yüzlerce insanımıza iş ve aş veren, ihracat yapan e, çok değerli bir aile. E, hem ordumuza hem ülkemize e, çok büyük katkıları olan bir aile. Bugün daha önceki yıllarda olduğu gibi eğitimde de yine bir anaokulu yaparak ordumuza sağ olsunlar katkıda bulunacaklar. Ben e, bu vesileyle hem Uğur Bey kardeşime hem Salman Bey kardeşime Altaşlar ailesi adına teşekkürlerimi iletiyorum. Allah razı olsun. Hayırlı bol kazançlar diliyorum. Tabii bu anaokulumuz sekiz derslik olacak ve ismi de Derya Yeşim Altaş e, isminde olacak. Orada çocuklarımız inşallah yetişecek bu vatana, millete, bayrağına e, hayırlı evlat olarak yetişecekler. Ben tekrar e, katkılarından dolayı Allah razı olsun diyorum arkadaşlarımıza. E, yolları, bahtları açık olsun. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Altaş Şirketler Grubu Yönetim Kurulu üyesi Uğur Altaş ise aile olarak iki yılda bir cami ya da okul inşa edeceklerini söyledi.
Sayın Valim, sizden Allah razı olsun. Teşvik ettiniz, öncülük ettiniz. Aklımızda böyle bir proje yoktu. Sizin sayenizde oldu. İnşallah devamı da olur. Her yıl olmasa bile iki yılda bir, yıl aşırı bir okul ya da bir cami yapmak ya da hayır kurumu yapmak inşallah nasip olur bizlere.
Allah razı olsun.
Eksik olmayın.
Allah hayrınızı kabul etsin.
Amin, eksik olmayın. Allah razı olsun.
Sağ olun, var olun.
Konuşmaların ardından protokol Vali Tuncay Sonel, Selman Altaş ve Milli Eğitim Müdürü Mehmet Fatih Vargeloğlu tarafından imzalandı.